Ar damarı yok. Ar damarı çıkmış, olmuş kar damarı. Böyle bir şey olabilir mi? Artık bütün dünya onu şaibeli bir başbakan olarak görüyor. Ben merak ediyorum. Yarın yurt dışına gittiği zaman, başka bir ülkenin başbakanıyla karşılaştığı zaman o başbakanın aklından ne geçecek? Ne geçecek? Onun için söylüyorum. Ar damarın varsa, pirinç tanesi kadar onurun varsa o koltuğu bırak. O koltuk siyasette halka hesap vermeyi namuslu görev kabul edenlerin koltuğudur. O koltuk halka hesap vermeyi onurlu görev kabul eden insanların koltuğudur. O koltuk kul hakkı yiyenlerin değil, kul hakkı yiyenlerden hesap soranların koltuğudur. Efendim, Rize'ye gittim, aynı slogan. Çanakkale'ye gittim, aynı slogan. Mersin'e geldim, aynı slogan. Hala çıkmış meydanlarda oy istiyor. Benim bildiğim kadarıyla adı hırsıza çıkmış insanlara bu ülkenin namuslu insanlara oy vermez. Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Ben bu başçalanla Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarımı aynı kefeye koymuyorum. İkisi farklı yerlerde. Çünkü o çıktı meydanlara dedi ki ben yırtık ayakkabıyla siyasete giriyorum. Ben yoksul bir aileden geliyorum. Bana oy verin dedi. Millet inandı, oy verdim. İki, meydanlara çıktı dedi ki ben yolsuzluk yapanlardan hesap soracağım dedi. Millet inandı. Madem ki yolsuzluk yapanlardan hesap soracaksın, gel arkadaş dedi. Oy verdi. Üç, dedi ki ben yoksullukla mücadele edeceğim dedi.
Herkesin geliri, herkesin işi olacak dedi. Millete inandı, oy verdi ve başbakan yaptı. Dört, ben yasaklarla mücadele edeceğim dedi. Özgür ve bağımsız bir Türkiye inşa edeceğim dedi. Yasaklar bizim iktidarımızda olmayacak dedi. Millet gitti, oy verdi. Doğru mu? Şimdi ben Mersin'in vicdanına, Türkiye'nin vicdanına sesleniyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren saygıdeğer yurttaşlarımın vicdanına sesleniyorum. Sizler demokrasinin gereği olarak inandığınız bir partiye gidip oy verdiniz. Ve dediniz ki bunlar gelecek, yolsuzluk bitecek. Bunlar gelecek, hırsızlık bitecek. Bunlar gelecek, yasaklar bitecek. Bunlar gelecek, yoksulluk bitecek dediniz. Ama şimdi on yedi Aralık günü, Şebi Arus günü, Mevlana'nın düğünü dediğimiz Şebi Arus günü bunların maskeleri indi. Ve sizi kandırdıklarını, Türkiye'yi kandırdıklarını sadece bu ülkede yaşayanlar değil, bütün dünya gördü. Size yalan söylediler. Sizi kandırdılar. Şimdi sizin vicdanınıza sesleniyorum. Sizi kandıran bir siyasal partinin liderine hala oy verecek misiniz? Oy verecek misiniz? Oy verecek misiniz?